Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bugün Haziran ayı boyunca neler okudum onlardan size bahsedeceğim. Haziran ayı benim için biraz tuhaf geçti. İlk 15 gün güzel bir okuma maratonu yaşadım. Hani kitaplar akıcı bir şekilde ilerliyordu. 15 günden sonra böyle okuduğum kitaplardan zevk almamaya başladım. Ki sonlara doğru artık böyle bir tükenmiş bir durumdaydım. Onun için listemdeki birkaç kitabı okuyamadım. Bir yarım kaldı. Bir hiç dokunmadım bile. Yani ama yine de 14 kitapla Haziran'ı <laughs> bitirdim arkadaşlar. Sadece oluşturduğum listeyi bitiremedim. O yönden biraz hani moral bozukluğu vardı. Bir de sonlara doğru dediğim gibi okuduğum kitaplardan zevk almıyordum. Bir süre sonra zaten bıraktım. Sonra film falan izledim, böyle zaman geçirdim diyebilirim. Ama yine de olsun. 14 kitap çok çok iyi. Benim için güzel bir sayı ve çok güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Hepsi birbirinden güzel. Videodan önce şöyle bir baktım da hani gerçekten güzel kitaplar okumuşum diye düşünüyorum. Evet, çok fazla uzatmayacağım çünkü her kitaptan biraz bahsedersem yine video alıp başını gidecek. Başlıyorum. İlk modern klasiklerden bahsetmek istiyorum. Canavar kitabımız. Bu kitapta bir hizmetçi düşünün, siyahi bir beyazın çocuğuna bakıyor ve o gün evde bir yangın çıkıyor. Önce yangında çocuğu kurtardığı için baya bir yüceltiliyor. Sonra yangında maalesef bir kaza, orada onun yüzünü kaybediyor, yüzü yanıyor ve ondan kaynaklı biraz da hani zor zaten hayata tutunuyor. Doktorun sayesinde bir şekilde ayakta kalıyor ve maalesef geride kalan insan o değil artık. O tanıdığımız kişi değil. Ve toplum çok çok fazla bunu dışlıyor. Yani çocuğu kurtardı diye önce yüceltiyor. Sonra bunu çok feci şekilde eleştiriyor. Yani yaşamasını istemeyen kısım bayağı bir var ve yüzü çok kötü olduğu için ondan kaçınmaları, onu bir canavar olarak addetmeleri benim en çok zoruma giden konu şuydu. Hani yabancı biri, hani farklı biri gelip içlerinde bu hale gelse tamam diyeceğiz, tanımıyorlar, nasıl bir insan olduğunu bilmiyorlar ama bu karakterimiz yıllardır içinizde. Tanıdığınız biri ve bir anda bir yangında hafızasını kaybediyor, yüzünü kaybediyor ve siz onu canavar modunda görmeye başlıyorsunuz. Bu çok acıydı yani. Öyle bir yerler vardı ki yani gerçekten insanın içini cız ettiği yerler vardı. Kısa ve gerçekten güzel mesajları olan bir kitaptı. Muhakkak okumanızı tavsiye ederim.
Farklı farklı konulara değinmişti. Güzeldi yani. Bir diğer kitabım Olalla. Daha doğrusu ben Olalla da diye okudum ama kitabın ön sözünde şöyleydi. Olaya diye okunuyor kitap. Evet, bu kitabımız ise bir asker düşünün, savaştan sonra yaralanıyor ve hastaneye kaldırıyor. Hastanede iyileştirildikten sonra doktorun tavsiyesiyle bir çiftlikte yaşamasını, yani kır hayatına gitmesini ve orada sağlığının daha iyi olacağını düşünüyor ve bir tanıdık birilerinin yanına bunu yerleştiriyor pansiyoner olarak ve bu pansiyoner olarak kaldığı ev önceden çok zengin olan bir muhitmiş. Hani insanları çok zenginmiş. Şu anda fakirlik içinde ve enteresan bir aile yapısı var. Çok farklı. Biraz kitabı şöyle eleştirebilirim. Olaya ile tanışma çok geç olduğunu düşünüyorum. Biraz daha erken olabilirdi. Olayı çok az tanıdık. Karakterimiz de başrol karakterle çok az diyalogları vardı. Yani kurgu çok küçücük bir şeye sıkıştırılmış gibi hissettim ben. Bu konuda daha bir kalın ve daha bir uzun süreçte yazılabilirdi. Ama verdiği mesajlar da yine güzeldi. İnce ve kısaydı. Hani bugünlerde okunabilecek güzel kitaplardan biri bence. Ve diğer kitabım, bir grupla okuduk bu kitabımı ve ben bayılarak okuduk hepimiz. Bu kitabımız tabii ki Jack London'ın Martin Eden kitabı. Kalınlığına bakmayın gerçekten hani grupla okumasaydım ben bunu 2-3 günde okurdum. Çünkü sabırsızlıkla o süreci yaşadım. Hani bazen kendimi tutamadım biraz daha fazla okuyayım diye ama grupla birlikte okumak için zevkle okuduk hepimiz. Martin, bu kitabın ismini gördüğümde hep şöyle bir içimden şöyle demek geliyor. Ah Martin, ah neden böyle yaptın diye. Üzüldük, sevindik, heyecanlandık, umutlandık, sabırsızlandık bu kitapta. Her şeyi yaşadık diyebiliriz. Kitap çok çok akıcıydı. Muhakkak hani cüssesinden korkan varsa kesinlikle korkmayın. Peki kitabımızın konusu ne? Martin Eden bir gemicidir, liman liman dolaşan bir gemici ve bir gün Arthur adlı bir çocukla tanışır ve onların evine yemeğe davet edilir. O davette Arthur'un ablası Ruth'a aşık olur ve o aile atmosferini yaşar ve bir şok içine girer. Çünkü öyle bir ailesi yok, öyle bir aile yapısı yok ve kendini onların içine çok düşük görür. Ve Ruth'ta eşit olmak için bir çalışma içine girer, bir eğitim içine, bir araştırma içine girer. Sabırla kendini geliştirmeye başlar, kitaplar okur, gece gündüz kendine planlar kurar, böyle bir çalışma içine girer. Yavaş yavaş Martin farklı yollara gitmeye başlar. O imrendiği kişilerden üst seviyeye çıkıyor. Onları artık küçük görmeye başlıyor. O kendini geliştirme kısmı var.
Bir ara çok yani artık sabrımızın tükendiği şu Martin'in kitap okuyup kendini geliştirme kısımlarında kitap yazmaya başlıyor ve bütün medya yayınlarına kitap gönderiyor. Ve artık diyorsun ki hani bu yayınladığı, yazdığı hikayeleri birileri okusun, birileri artık yayınlasın. Ve Arthur bu amaçla bir işe kalkışıyor ve yani kendiyle çatışıyor, başka birileriyle çatışıyor. Yani böyle bir savaş içinde oluyor. Çok çok güzeldi. Sonu nasıldı diyeceksiniz, anlatmıyorum. Sonu söylemeyeceğim. Sonunu okuyun ve görün. Yine bizi birçok sorularla bırakıyor. Güzel bir kitaptı gerçekten. Hani konuşmak isterseniz şu an burada birçok şey söyleyemiyorum aslında. Genel olarak bahsetmeye çalıştım. Instagram hesabımdan yorumlaşabiliriz, hakkında konuşabiliriz muhakkak. Ben çok severek okudum. Muhakkak sizlere de tavsiye ediyorum Martin Eden'i. Evet, bir diğer kitabım Siz kitabımdı. Hasan Ali Yücel klasiklerden. Bu kitapta ilk acaba şey oldum, acaba okuyabilecek miyim biraz? İlk defa çünkü bu tarz denedim ama dili çok akıcıydı. Sayfalar biraz farklıydı. Hani kısa kısaydı düşünceler. Bir şekilde ilerliyordu. Burada da August muydu? Bir karakterimiz var. İsmini şu an unuttum. Bu karakterimiz zengin bir insan. Bir kişi aşık oluyor ve bu süreçte yani o aşkıyla kendisiyle tanışması, aşkı tanıması ve aşkla tanıştıktan sonra kendindeki değişimleri görmesi, insanlara farklı bakmaya başlaması aslında bir aşk hikayesi gibi görünüyor ama aradaki felsefi düşünceler çok güzeldi. İnsanların kendini ifade etme şekli, insanları ön yargılı değil, empati kurarak ilişkiler kurabilmesi, sonra insanın varoluşuyla ilgili o sohbetler, felsefi açıdan bazı arada çok güzel sohbetler oldu. Onlar çok çok güzeldi. Yani varoluşçuluk ben hakkında bayağı bir yani basit düzeydeydi ama o kadar güzel kurguya yerleştirilmişti ki yani sorgular derecede kısımlar vardı. Ve bir de Orfeo adlı bir köpeği vardı. O köpekle bayağı bir monologları vardı, bir konuşmaları vardı. O da çok çok güzeldi. Onunla dertleşmesi, konuşması ki onunla konuşurken böyle yani birçok soru sorması, kendisinin o sorulara cevap vermesi böyle enteresan bir kitaptı. Kolay okunuyordu, onu söyleyebilirim. Hasan Ali Yücel klasiklerden okumak isterseniz tavsiye edebileceğim tarzlarda bir kitap. Hafifti ama düşündüren bir kitaptı.
Bir diğer kitabım gene Hasan Ali Yücel klasiklerinden William Shakespeare'in Fırtına adlı kitabı. Yine çok güzel bir oyundu. Eğlenceliydi. Bu kitapta ise bir dükün zamanında kardeşinin bunun ihanet etmesi ve şehirden sürmesi, kızıyla birlikte orayı terk etmeleri, yıllar sonra bu intikam için bir deniz fırtınası bir şeyler, yani biraz da doğaüstü olaylar vardı. Değişik böyle güzel atıflarda bulunan güzel bir kitaptı. Yine güzel bir oyundu diyebilirim. Her ay böyle oyunlarla devam edeceğim. William Shakespeare için güzeldi gerçekten, bunu da sevdim. Evet, bir diğer kitabım Türk Edebiyatı klasiklerinden Ahmet Mithat Efendi'nin Henüz 17 Yaşında adlı kitabı. Bu kitap biraz yanlış zamanda başladım. Biraz uzun sürdü çünkü okuması. 2-3 gün uğraştım neredeyse bu kitap için. Biraz konsantre olmaya çalıştım kitaba. İlk defa biraz Türk Edebiyatı klasiklerinde sıkıldım diyebilirim. Sıkıldım yani yer yer bazı yerlerde. Şöyle Ahmet Mithat Efendi, Ahmet ve Hulusi'ydi galiba diğer arkadaşın ismi. Bir yerde böyle bir eğlenceye katılıyorlar ve çok fazla alkol tükettikleri için eve gidemiyorlar ve bir gecelik bir genel evde kalmak zorunda kalıyorlar. Çünkü diğer otellerde yer kalmamıştı. Neyse, Hulusi arkadaşına uyuyor ve bu Ahmet'le birlikte gidiyorlar genel evde kalmaya. Orada Ahmet Kalyoba adlı bir kızla tanışıyor 17 yaşında. Onun hikayesini öğrenmek için çok meraklanıyor, çok heyecanlanıyor o anlattıkça. Daha da bu farklı yerlere gitmeye başlıyor artık. Değişik bir konusu vardı. O yazıldığı dönemde genel evleri bayağı bir modernmiş hani ve popüler olmuş. Yani modern dedim de popülermiş ve ona bir eleştiri olarak aslında ortaya sürmüş bu kitabı. Şöyle söyleyeyim, aslında genel evlerinin oradaki kadınların ahlaksızlıkları, o duruma gelmelerini eleştiriyor. Aslında o durumun arkasındaki sorunlara gün ışığı tutmaya çalışıyor. Farklı bir kitaptı. Dediğim gibi yer yer sıkıldım ama zaman zaman konuşmalar, sohbetler iyiydi. Bakalım Kalyopi ile Ahmet arasında neler geçmiş, kurtarabildi mi, onun sonucunda neler oldu. Eleştiriler güzeldi. Dediğim gibi biraz zorlayıcı kitap, biraz geç başladı. Hani kaç sayfaydı? 220-30 falandı galiba. 220 sayfaydı. Neredeyse yarısından sonra konular daha çok sarmaya başladı benim için. Evet, bir diğer kitabımız da oydu. Şimdi bir diğer kitabıma gelelim. Yine çok sevip okuduğum kitaplardan biri Siddhartha, Hermann Hesse'in kitabı. Bu kitapta Siddhartha kitabımızın karakterinin ismi aslında. Burada Brahman oğlu olan Siddharth bir gün farklı bir arayış içine girmeye başlıyor ve Brahmanlıktan artık farklı şeylere hani merak ediyor. Bir sürece giriyor, bir böyle bir öğrenme, araştırma sürecine göre ve ailesinden ayrılıyor. Buna da eşlik eden Govinda adlı bir arkadaşı var. Onunla birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Sarmanlar gibiydi galiba. Bir kabile tarzı bir gruba katılıyorlar. Onunla birkaç yıl eğitim alıyorlar ve oradan Budizm, Buda tarzı bir öğretiye geçiyorlar. Ondan sonra yine maalesef Siddharth yine bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyor. Yine bir yeni yolculuğa giriyor. Ve aslında kitapta şundan bize bahsediyor. Öğrenmek hani yaparak ve yaşayarak olduğunu ve bir süreç olduğunu, asla hani her şeyden bir şeyler öğrenebileceğimizi bize gösteriyor. Yani hiçbir şeye kör köre inanmıyor. Bütün öğretileri deniyor ve kimsenin de peşinden gitmiyor. Hani bir tek bir öğretiye kapılıp kalmıyor. Farklı farklı öğretiler peşinde koşuyor. Herkesten bir ders alacağını ve bir şeyler öğreneceğini düşünüyor. Govinda ile bir ara yolları ayrılıyor ve Govinda kendi süreciyle, Siddharth kendi süreciyle ilerliyor. Bayağı bir kuşak çatışmalarından bile hani yine ona bile değindikleri yerler var. Bahsetmeyeceğim çok fazla o konudan. Şimdi şöyle söyleyeyim. Özetlersek yani eğitim için yaparak ve yaşayarak öğrenme daha çok kitapta böyle bir ön planda ve kendimiz her şeyi keşfedeceğiz. Yani gerçekten önemli mesaj buydu. Güzel bir kitaptı. Ben severek okudum. Yine altını çizdiğim bir sürü kısımlar oldu bu kitabımızda da. Evet, bir diğer kitabım, bu kitabın yorumunu yaptım. Çok fazla uzatmamak için sadece göstereceğim. Yeşilin Kızı En. Bunun linkini şuralara bir yere bırakırım. Hani ayrıntı olarak öğrenmek isterseniz oradan daha iyi öğrenirsiniz ve severek okuduğum bir kitaptı ve geçen gün bir takipçim devamının olduğunu da bahsetti. Dizide çünkü devam etmiyordu ama kitapta devam ediyormuş. Hani yine 2 ya da 3.sü de varmış kitabın. Hani şu an hala çevirisi yapılmamış. Birkaç yerde okudum yakınlarda çıkacak diye. Devamı gelirse kesinlikle okuyup sizlere yorumlayacağım eni. Evet, dediğim gibi merak edenler linkten bakabilir. Bu ayki okuduğum bir diğer kitabım Polisiye Gerilim kitabımız Son Av'dı. Bu yazardan yıllardır okumuyordum. İlk defa hani yıllar sonra bu kitabıyla denedim. Kitabımız şöyle bir şey. Yıllar aslında o komiseri bir yerden hatırlıyorum. Şu an elimde kitap olsaydı bulurdum hani hangi kitaptaydı bu komiser diye. Komiser Nameson'ın Bir olaydan sonra bunu açığa alıyorlar. Hani açığa değil de hani masa başına alıyorlar. Ve bu artık sıkılmaya başlıyor. Çünkü daha çok olay yeri savaşçısı bu. Ve bir fırsat veriliyor buna. Bir tane bir çiftlik ve kasaba gibi bir yerde bir ceset bulunuyor. Maalesef ki bütün uzuvları bir yere parçalanmış, atılmış, iç organları çıkarılmış. Farklı bir cinayet işlenmiş ve bunun çözülmesi için bunu görevlendiriyorlar. Zengin aile, bayağı yıllardır hüküm süren bir aile bu ölen kişi. Evet, şimdi bu ölen kişi kim ve nasıl öldürülmüş, kimler öldürmüş? Başlangıç olarak böyle bir sohbetle başlıyoruz. Ara ara sıkıldım, ne yalan söyleyeyim. Saçma bazen bilgiler verildi. O aralar sıktı. Keşke o sohbetler edilmeseydi. Çünkü kitabın akıcılığını bozan bir sohbet tarzlarıydı bence. Neyse, başlarda aslında hissetmeye başladım kimin öldürdüğünü. Sadece nasıl oraya bağlayacaklar onu merak etmiştim. Ve usta bir şekilde gene gerçekten iş bağlanmıştı. Birkaç şey önerdim. Yani böyle mi böyle mi, şunun olay olabilir mi? Sonra bazı yerlerde beni böyle çeldi. Sonra gene dedim yok yok kesin budur kişi. Sonuna kadar o kişi dedim ve sonunda o çıktı. Siz de tahmin edebileceğiniz aslında bir kişi. Belki ortalara doğru ben bazı şeylerden biraz daha direkt insan artık çözebiliyor. Ama gerçi siz de fark edebilirsiniz kimin işlediğini. Sadece neden bunu yapabilir diye düşünüyorsunuz. Güzel bir kitaptı. Burada yine komiserimize bir yardımcı veriliyor. Onunla ilişkileri. İkisinin de kendi hayatlarında yaşadıkları sorunlar, onlar gün ışığına çıkıyor. Ormanda yaşanan olaylar ve kendi zaten bu durumlarda her zaman polisiye durumlarında kişilerin kendi psikolojik durumları da çok etkiliyor. O da vardı. Onların da kendi dünyalarına indik. Güzel bir kitaptı polisiye için. Sadece 5 üzerinden 4 veririm. Dediğim gibi arada o saçma sohbetler olmasaydı daha da akıcı olabilir diye düşünüyorum. Bu ay çok çok severek okuduğum bir diğer kitaba sıra geldi. Haruki Murakami'nin 1Q84 adlı kitabı. Bu kitabımız aslında 1984 yılında geçiyor ve o döneme, hani o dönemin içinde yaşayan insanların, bir karakterimizin daha doğrusu diyeyim, onun bazı varsayımlarıyla kitabımızın o karakterimizin o yılı 1Q84 olarak adlandırması. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Onu kitabı okursanız daha iyi anlarsınız. Evet. Şimdi kitabımız iki kişi ağzından okunmakta. Son ikinci ya da üçüncü kitaptaydı galiba. Bir karakterimiz daha arada bir giriyor. O da hani onun da ağzından kitabı dinliyoruz. En çok Tengo ve Amome karakterimiz konuşuyor. Onları dinliyoruz. Onların iki farklı insanın yaşamı ve o yaşamın sonunda nasıl birleştiği ya da başlangıç olarak aslında varlardı. Sonradan bir araya gelmeleri. Bu kitabı bir aşk kitabı olarak görebilirsiniz. Saf bir aşkı size gösterebilir. Kavuşma anı ya da kavuşamama durumu bunu gösterebilir. Ayrılık acısını anlayabilirsiniz. Ama kitabın alt kısmında o kadar güzel değindiği konular var ki tarikatlar, dini konuda ritüeller, evren konusundaki bakış açısı, insanların bilinçaltı olarak nasıl baskı altında tutulduklarını, yani bunlar o kadar küçük küçük yerleştirmiş ki hani çok fark edebilmek zor. Hani o yönden bazı konuları biliyorsak daha çok hani bu kitap farklı yönlere gitmeye başlıyor vermek istediği konularda. Güzel bir kitaptı. Ve iki karakterimiz de farklı bakış açılarıyla ve o vermek istediği mesajlarla güzel bir kitaptı. Normal olarak bir bilim kurgu, fantastik size gelebilir. Hani bir ilk kitap belki rahatsız edici olabilir, dediğim gibi biraz fazla cinsellik var. Yani kesinlikle artı 18 diyebilirim. Hani 18'den küçükler okumasın, tavsiye etmiyorum o konuda. Bazı konularda hani kadınlar hakkındaki o güçlü düşünceleri, ayrıntılı kadın anatomisi hakkındaki bilgileri, yani farklı bir kitap türüydü. Bilim kurguydu. Ütopik bir dünya oluşturmaya çalışmıştı. Onun içinde bize verdiği mesajlar çok çok güzeldi. Şu an anlatamıyorum. Dediğim gibi bayağı bir mesajlar vardı. Bilinçaltı baskısı mesela insanlar üzerinde yaşanan, dini konularda insanların baskı olarak korkutularak neler yaptırabildiği ve sonra tarikatların, ritüellerin çocuk yaşta insanlara ne kadar etkili olduğunu bizlere birçok konuda mesajlar gönderiyor yazarımız. Güzel bir kitaptı. Ben çok severek okudum. Cüssesinden kesinlikle korkmayın. Yani dili o kadar yalın ki, o kadar basit bir şekilde ilerliyor ki hani anlamayacağınız bir şey değil aslında. Her şey çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Sadece bazı kısımlarda çok fazla tekrar vardı. Karakterlerin kendileriyle ve günlük yaşamıyla ilgili her hani kısım kısım hani kişiler üzerine anlatıyor ya, o kısımlarda fazla biraz tekrar vardı ama galiba bilinçaltı diyorum ya hani bazı durumlarda, o da bilinçaltı olarak durmadan karşımıza çıkarak iyice bize karakterleri yedirmeye çalışıyordu. Güzel bir kitaptı. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani cüssesinden ve sayfanın sayısından korkmayın. Muhakkak okuyun diyorum.
Şimdi gelelim bu ay çok severek okuduğum diğer kitaba. Bu kitabımız 1984 kitabı. Çok çok severek okudum. Her okudukça şimdiyle, gelecekle karşılaştırmalar yaptım. Öngörülerle dolu bir kitap ve yazıldığı döneme göre şimdi bu kadar tahmin edebilmesi ve bu kadar ayrıntılarla verebilmesi gerçekten şahaneydi. Her sayfası değerliydi bence bu kitabın. Ve bir ütopik dünyayla bize bunu anlatmaya çalışması ve bize bu güzel bilgileri vermesi çok çok şahaneydi. Ben çok çok severek okudum ki ileride yine okuyacağım eminim. Evet arkadaşlar, peki kitabımız ne üzerine? Dünyada savaş olmuş, 3 bölüme ayrılmış. Bunlardan biri Okyanusya. Bu ülkenin içinde bayağı bildiğin korkularla, baskılarla yaşanmakta. Sevgi sıfır, asla haz, aşk, aile ilişkileri sıfır noktada, hiçbir şekilde kimse birbirine bu duyguları besleyemez, suçtur. Korkularla bunlar bastırılmış, iyice sindirilmiş. Telegram'dı galiba bir alet, herkesin evinde, sokağında, sokak başında, her tarafta bu aletten var. Herkes takip edilmekte. İçlerinde hain olursa ortaya çıksın diye böyle bir sistem oluşturulmuş ama herkesi o kadar çok korku ve baskıyla tutulmuş ki hani kimse bunların farkında değil. Bir taraftan eşitlikten, özgürlükten bahsederken hani diğer savaşta oldukları kişilerden hani bunları koruyorlar ya ve bir taraftan da bu baskılar ve korkularla herkesi kandırmaktalar ve Winston Smith adlı karakterimiz bunun farkına varmaya başlıyor ve birine aşık oluyor. Bu olayımız bu iki süreçte devam ediyor ve o kadar bu dönemimizle bağlantılı ki bazı yerler gerçekten anlayan insanlar için biçilmiş bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda anlattığı için. Bazı sözler vardı. Durun onları size söyleyeceğim. Aslında şu an tam bizlere yakışan bir cümle. Evet, kitapta genelde Büyük Birader'in sloganları şu şekilde. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. Bu sloganlarla insanlar gerçekten uyutuluyor. Şimdi de uyutulmadığımız ne malum, gerçekten hani benzer şey çok fazla görebilen insan için. Şu üç cümle bile bence yeterli kitap için neler anlatmak istediği. Çok çok güzel bir kitaptı. Ütopik olmasına rağmen anlatmak istediği, vermek istediği mesajlar, yani o araya sıkıştırılan sembollerle gösterilen konular harikaydı. Muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Her yaştan insan okuyabilir. Her yaşta size bir şeyler katacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, korkularımızla bizleri ne hale getirdiklerini bir kere daha bu kitapta görebiliyoruz. Bir diğer kitabım bu ay için dediğim gibi yetişemeyen kitaplarım vardı. Kılıçtan Taç Zaman Çarkı, bu kitabı bitirdim. Yine heyecanlı bir şekilde ilerledi. Bayağı bir sardı. Bu kitap, bir de 8. kitabımız vardı. O kitaptan Hançer Yolundan bir 100 sayfa okuyabildim. Temmuz ayında birkaç gün okuyup ikisini birlikte yorumlayacağım. Tek tek yapmayacağım. Bayağı bir çoğalıyor. Onun için birkaç kitap birlikte büyük ihtimal yorumlarını yapacağım sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan fazla bahsetmeyeceğim. Büyük ihtimal video bayağı uzadı gitti. Bunun videosunu çekeceğim için şuralara bir yere linkini bırakacağım sizler için yine. İzlemek isteyenler oradan izleyebilir. Benim bu ay okuduğum kitaplar bunlar da gerçekten ders çıkarılacak bir sürü konular okudum bu ay. Güzeldi. Bazı kitaplar dediğim gibi bazı dönemlerime denk geldi. Tadını çıkaramadım, zevkle okuyamadım. Ama gene de vermek istediklerini aldım diyebilirim. Benim bu ay okuduğum kitaplar bunlardı. Kafam karışmış olabilir. <laughs> Yerleri yanlış söylemiş olabilirim. Onun için kusura bakmayın. Benim bu ay okuduğum kitaplar bu kadardı. Şu an tersini gösteriyorum galiba. Şöyle çevireyim. Evet. Bu kitaplarımızdı. Kitaplar hakkında soru sormak istiyorsanızsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Merak ettikleriniz, sizin de düşünceleriniz varsa muhakkak söyleyebilirsiniz. Genelde videoları çok düzenli hazırlamadığım için o an aklıma gelenleri söylüyorum. Keşke böyle bir düzenleyip sizlere saatlerce video çekebilsem. Ama çok vakit alıyor ve bir süre sonra sıkılabiliyorum. Onun için direkt kitaplar hakkında aklımda ne kaldıysa böyle sizlere aktarmaya çalışıyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Zannetmeyin ki yine çok az sürüyor. <laughs> Bayağı bir gene bir 2 saat uğraşacağım. Hazırlamak, yine videoyu tekrar kesmek, biçmek olayı bir süre sürüyor yani. Neyse. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.